Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir Talha. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte adı ne dedim işte, buz fabrikası kuracağız sizlerle birlikte. Şimdi buz fabrikası nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum. Oyuna geçince anlarız inşallah. Ama videomuza geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Üzerine de aboneyseniz zaten de bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen flowers diyor, yani buzlar galiba. Şuradan ilk önce başlayalım. Ne diyor? Direkt normal buz. Bedava aldık. Sonra buraya gidiyoruz. Ne diyor? Bu tuşa tıkla diyor. Bastım. Şimdi buraya da bastım. Şimdi buz geliyor mu buradan? Ha, buradan buz geliyor şimdi. Tam buz geliyor. Bir tane daha buz geliyor. <laughs> Geliyor. Geldi. Böyle bir buz oldu ama bu buz mudur artık nedir? Heh, buz oldu. <laughs> Kutu bile dondu. O kadar buz ki. Buz ki. Yani çok fazla. Kaç lira geldi? 10 lira geldi bir buzdan. İyiymiş. Arkadaşlar bunlar burada biriksin. Biz de gidelim. Şurada görmüştüm galiba. Obiler vardı. Onları yapıp çarpı 2 para kazanalım. Burada hard obi var. Hard obi yapamayız. Easy obi'den başlayalım. Easy obi'yi yapalım. Sonra da medium varsa medium'u yaparız. O zaman daha fazla verir galiba. Hemen yavaş yavaş yapacağım diyecektim. Lazere atladım. Böyle bir şey yok. Hemen tak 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 geçelim. Allah Allah arkadaşlar. Anne. Geldik. Ve multiplayer'ımız çarpı 2'ye çıktı. Double brain freeze diyor galiba. Hemen yerimize gidelim çünkü saniyesi bitecek arkadaşlar. Bir sürü buz birikmiş. Hemen o buzların kapağını açalım. Ve buzlar gitsin artık. Açtık buzlarımızı. Oy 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 oy, bir sürü buz var. Hemen bunlar geldi ve bütün buzları alıyorum. E'ye basa basa basa. Evet, bir sürü buz geliyor.
Buzlarımız geldi. Ve buraya gitti. 170 liramız oldu arkadaşlar. Hemen alabiliyorsak yeni bir buzlardan alalım. Vanilya Ice diyor. Vanilya Ice'dan bir tane alayım. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. 100 liram kaldı arkadaşlar. Çikolatalıdan da bir tane alayım. Oldu. Hızlı hızlı geliyor şimdi. Bir sürü farklı farklı buzlar geliyor. Bakayım. Abi şey, ışıklı olanlar ne? Ha, çikolatalı geldi bak. Çikolatalı var. Hadi acil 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 acil. Saniyemiz bitiyor. Geçin. Hadi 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 hadi. 6, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1. Bitti. Ama 400-500 lira topladık arkadaşlar. Hemen başka buzlar alalım. Çikolata. Yine çikolata. <laughs> Yine çikolata aldık ve bir tane çikolata kaldı. Sonra da galiba kiraz galiba. Strawberry diyor, pardon. Kiraz demişim. Çilek. Çilekli geliyor galiba. Hemen burayı açalım. Bunlar giderken de arkadaşlar biz hemen yine medium obby yapalım. Medium obby varsa. Olmasa da easy obby yaparız. Bu oyunun ikincisi gelir arkadaşlar inşallah. Like'larınıza bağlı. Bakacağım. O zaman gidelim çünkü medium obby yok galiba. O yüzden easy obby ve hard obby varsa biz de gider easy obby yaparız. Hemen yavaş yavaş geçtik. Şöyle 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 gidiyoruz arkadaşlar. Son iki tane ve aldık. Çarpı 2 geldi ve basıyoruz arkadaşlar hemen. Koş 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 koş. Bir sürü birikti, bir sürü birikti, bir sürü birikmiş. Oy arkadaşlar fazla olmadı mı bu ama? Bence fazla. Hemen koyduk koyduk koyduk, geliyorlar. 42, 45, 46, 50, 53. Bir sürü buz geliyor. Arkadaşlar bir sürü, hemen basalım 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 basalım. Bu sefer fazla para kazanacağız bence arkadaşlar. Çok fazla kazanacağız. Oy, buzlara doyamıyoruz arkadaşlar. Buzlar çok fazla buz, çok fazla, çok fazla. Çok fazla buz. 1850, 1000, 2000, 2000. Çok aktık arkadaşlar. 1000 lira oldu. Şu an parada fışkırıyoruz, akıyoruz şu anda. <laughs> Hala buz geliyor. Hala hala. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Bakalım kaç lira kazanıyoruz. Var şunları da açalım arkadaşlar. Hemen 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 arkadaşlar. Hemen bunları da açalım. Gelelim, double brain freeze'imiz gitmesin de boşa gitmesin bari. Evet, birkaç tane daha götürdük ve neredeyse 7000 liramız oldu arkadaşlar. Evet, 7300 500 oldu hatta. Multiplier'ımız 1'e düştü tekrar. Diğerlerini de sonra alırız. Şimdi hemen gidip bir sürü alacağız bence bu sefer arkadaşlar. Çikolatalı ice'den alalım. Sonra çilek, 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 çilek. 2500 kaldı. 4000 lira banana için istiyor. O yüzden şimdi onu yapamıyoruz. Birazcık daha beklememiz gerekiyor. Evet, çilekli geliyor artık. Evet. Otokolektör diyor. Otokolektör alayım bakayım. Ha. Bak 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 bak. Ama çok yavaş bu. O yüzden hemen hızlı hızlı yapmak için kendimiz tıklayalım arkadaşlar. Abi de upgrade'i varmış. Ama 25.000 lira istiyor. Bayağı pahalı arkadaşlar. Bizim daha o kadar paramız yok. 1500 liraya şurada bir şey 60 saniye açabiliyormuşuz kapıyı. Onu almaya çalışacağım. Ha, 1500 liraya alalım hemen. Aldı. Upgrade 1'i ne? 500 liraymış. Alalım upgrade 1 ice. İkincisi 2500'müş. 2500 de yaparız. Hemen. Oo. Fazla kaynadılar. <laughs> Fazla fazla kaynadılar şu anda. Baya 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 oy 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 oy. Fazla fazla, çok fazla bunlar arkadaşlar. Hemen Ice'ın ikincisini alacağım arkadaşlar, çalışacağım. Hemen ikinci upgrader'ı alalım. Heh, ikinci upgrader'ı almaya gidelim. İkinci upgrader'ı da aldık. Bu sefer daha fazla para kazanacağız arkadaşlar. Evet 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 evet. Hadi basalım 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 arkadaşlar. Ve bitti şu anda ama tekrar tekrar basıyoruz şu anda. Basıyoruz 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 basıyoruz. Diğer upgrade'i de alalım arkadaşlar. <laughs> Bütün upgrade'leri alıyoruz diyecektim. Bu 50.000 liraymış Doğan. Ben bunu 5.000 lira sanmıştım. Neyse. <laughs> Bakalım hemen bananadan alalım. Muzlu alalım. Muzlu da aldık bir tane. Güzel oldu. Buradan bayağı bir upgrader'larımız var yine arkadaşlar. 5000 liraya 120 saniyelik açalım bence. Ah. Oldu, açtık. Hemen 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 hemen. Bir sürü tekrardan buz satıyoruz arkadaşlar. Tabi bu buzları Bir sürü buz çeşidimiz var arkadaşlar. Bir sürü buz çeşidimiz var. Bu buzları ne yapacağız bilmiyorum. Bu buzları demiştim, tekrar getiremedim. Bu buzları ne yapacağız acaba bilmiyorum. Ama satıyoruz yine de. Gelen giden kullanır. İnşallah. Basıyoruz, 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 basıyoruz. Çok hızlı, çok hızlı, hadi. Bir sürü, bir sürü. 22 bin liramız olmuş arkadaşlar. 23 bin olmuş. Hemen zaten otoclicker'ımız var. Hemen gidip birazcık daha alalım. Ve paramız bitti arkadaşlar hemen. Hemencecik paramız bitti. Şimdi ne alalım? Hiçbir şey alamıyoruz zaten. Daha bir dakika yeni geçmiş arkadaşlar. Bir dakikalığımız daha var. Hemen basalım, basalım, basalım. Orange'a geçelim arkadaşlar. Hemen 20 bin liramız olmuş. Hemen birazcık gidelim banana ice alalım. Bir tane daha. Ve orange ice için 10 bin liraya daha ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen birazcık daha basalım, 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 basalım. Fazla fazla basıyoruz. Bir sürü buz satıyoruz. Bir sürü buz çeşidimiz var arkadaşlar. Ve hadi 20 bin lira oldu. 20 bin lira orange alalım hemen. Ve aldık orange arkadaşlar. Başka bir şey var mı bakalım. Daha devamı var ama. Yok. O zaman arkadaşlar devamı için devamını diğer videoya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İkinci bölüm de gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.